Doktora giderseniz röntgen çekilir parmakları uçlarından, epifizleri kapanmış denebilir veya kapanmak üzeredir.
Evet.
Bir santim, iki santim en fazla uzar veya uzamaz denilebilir.
Hmm.
Böyle baktırdınız mı?
Hayır hocam, baktırmadım.
Tamam.
Size danışmak istedim öncelikle.
Peki, şimdi bakın yapacağınız şey şu. Bir düz cetvel koyacaksınız.
Buyurun.
E, yatak odasının önünde orayı kurşun kalemle böyle işaretleyin boyunu hanım kızın.
Evet, işaretledik hocam, kapımızda var.
Haftada,
<laughs>
ha süpersiniz.
Evet.
Haftada üç defa balıkların siyah etini tüketecek. Bu kefal, uskumru, palamut ve torik olabilir. Bunların siyah eti vardır sırt kısmında. elli gram, altmış gram haftada üç gün üst üste bunu tüketecek. Sabırla uygulayacaksınız. Yani
Peki hocam, affınıza sığınıyorum.
hı.
Kızım yatılı okuyor ve böyle bir şey mümkün değil.
Şimdi şunu söyleyeyim, bunun konserveleri de var. Ancak bu kadar bilgi verebilirim size.
Tamam, anladım.
Bunu açacak, salatasının içine döksün bunu. Oradan bir yemek kaşığı kadar çıkıyor zaten. üç üç gün üst üste ve buna bir yıl devam edecek. Allah'ın izniyle boyu uzar. İnanın bana. Bakın on dokuz yaşında, otuz yaşında genç kız
İnşallah, tabii. Evet.
uyguluyor, boyu uzuyor. Ablası da yirmi üç yaşında mı, yirmi iki yaşında mı?
Ki o yaşta uzamaz denir artık.
Uzamaz zaten. Ben yirmi bir yaşa kadar diyorum.
Evet.
Buna rağmen ablası alıyor ve uyguluyor. Bir santim uzuyor. Bir santim görünüş olarak insanda çok şey fark eder. Bu dediğimi lütfen yapsınlar. Bir de yanında haftada bir gün hangi çayı? Melisa, yani Melisa çayını içecekler. Sallama çay şeklinde de o da var. Yani bir bardak, bardak kaynar suyun içine e, sallandıracak veya yarım bardak. Bunu akşam yatmadan içecek. Haftada bir gün. Hafta sonu da yapabilir. Allah'ın izniyle yani hiç uzamaz diye bir şey
İnşallah.